Da bizi yani emekler yüzünden bu hale geldi diyorlar bazı iktidar destekleyenler.
Evet.
Katılıyor musun?
Evet, evet. Şimdi öyle mi diyor?
Öyle diyor. Ne dersin?
Ben katılmıyorum ya buna.
Ha?
Ne alakası var?
Ne alakası var?
Yani.
Demek ki var. <laughs> Çünkü öyle diyor bazen röportajlarda işte emekler bu kadar zam yapmasaydı, daha doğrusu EYT'lileri çıkarmasaydı, EYT'lileri işte emekler şimdi daha çok şey alacaklardı diyor.
Ha, tabii doğru.
Ben oradan emekli oldum.
Sen EYT'de misin?
Evet.
Bak sen de demek istiyorsun.
Ama 12 bin günüm var.
Dur bir dakika.
40 yaşındaki adamı emekli yaparsan tabii ki yani en verimli geldiği zaman mesela eleştirmiyor muydu yani 40 yaşında insan hiç emekli olur mu işte 65'e çıkarıp ondan sonra evet ondan sonra siyasete sokup da tekrar koltuk şey uğruna kalkıp da tekrar 40'a indirmesi çok, yani bence bu ekonomik sıkıntı.
Olur mu? Yapmayaydı, niye yaptı? Bu emekliler sistemini komple değiştiriyoruz dedi.
Ya niye?
Duydun belki. Duydun değil mi Bilal?
Ya ben hiç izlemiyorum abi.
Emeklilikle ilgili sistemi komple değiştireceğiz dedi.
Evet, değiştiriyor. Ben takip ediyorum.
Ben hiç haber izlemiyorum yani.
İzlemiyor. Niye ya? İzlemen lazım ya.
Hayır öyle bir yani vatanımdan soğumuşum, hiç haber izlemiyorum.
Abi bir dakika. Nasıl ya? İnsan vatandan soğur mu abi?
Bence <laughs> inan evet vatan bizim ama bizim mi şu an?
Yapma ya. Vatan bizim abi, güzel vatan ya.
<laughs> Şu an burası Hindistan gibi bir ülke ya. Kimin yol geçen hanı ya, kimin ne olduğu belirsiz yani ben vatan sevgisi mi kalır insanda Allah aşkına ya?
Abi vatan sevgisi bitmez.
Evet gitmez ama ülke güzel de işte idarecilerin yüzünden gidiyor yani.
Ülkemizin bunda bir kabahati yok. Ülke güzel.
Yani bu kadar ben ya olamaz yani böyle bir şey olamaz ya.
Ama
En az 30 20-30 milyona vatandaşlık verdin. En az 15 milyon 20 milyon yol geçen hani gibi ya ekonomi aslında o tür şeylerden bozuluyor ya. Hiçbir ülke yani bu kadar bir şeyi kaldırabilir mi Allah aşkına ya? Ama maalesef millet hala daha kahraman şey yani.
hala destekliyor. Yetki verdi biliyorsun son seçimlerde.
Yani evet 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 evet.
Bir 5 yıl daha verdi. Erdoğan vakti zamanında demiş ki
Biz bu millete hizmetkar olmaya geldik.
Ben çok hizmetkarım var.
nasıl? Ne?
Belli. Hizmetkar oluyor. Ben ovadan geleyim.
Ne?
Yenişehir Ovası'ndan geleyim. Şu anda çiftçi kan alıyor. Kan kan.
Vallahi Allah.
Vallahi biber 4 lira. Fasulye 2 lira. Takır takır kanallara döküyorlar.
Döküyorlar değil mi?
Döküyorlar. Bir işçi yövmiyesi bir işçi yövmiyesi 1 lira.
Niye abi?
Nasıl çıkacak bu çiftçi bunun işin içinden? Hadi. Nasıl çıkacak bu çiftçi işinden?
Önce abiye sorayım. Oy verdin sen daha önce abi?
Ben verdim.
Ha verdim.
2015'e kadar verdim ama kaç sefer söyledim. Keşke kolum kırılsa da vermeseydim.
Hep öyle diyorsunuz ama.
Samimi söylüyorum. Hayır vermiyorum. Ondan sonra vermiyorum.
Ha, yok ondan sonra vermedim diyorsun ha.
Yani. Hayır ben ne zaman yani gidip bir ülkeyi kalkıp toplayıp ülkemize soktuğu zaman ben o zaman ben 30 sene Arap ülkelerinde çalıştım yani. Çok iyi biliyorum bunları. Yani ne bileyim yani en büyük hatalardan biri bu ve bunun bir daha şey olması mümkün değil yani benim kanaatimce.
Ya
Yani bunlar ne geri gider ne hiçbir şey.
böyle gider diyor.
Böyle artık kaldı bu.
Ben şu çok çok ağır bir şey biliyor musun? Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının çıkıp vatanımdan soğudum demesi çok çok acı ya.
Evet.
Şu röportajı,
Vallahi billahi içim yanıyor, kalbim yanıyor. Samimi söylüyorum yani. Yani bu kadar bir sevgi, bu sevgi nasıl yok oldu ya? Ben, o kadar bir sevgi vardı ki yani anlatmak mümkün değil. Kendi çıkarımı vallahi düşünmüyordum. Ben yurt dışında hep izliyordum bakalım ülkemde ne oluyor ne ama şimdi öyle bir soğudum ki, öyle bir şey yaptım ki yani hiç artık benim için Türkiye'ymiş, şuymuş, buymuş, onu yaptılar, bunu yaptılar. Hiç böyle, bu ülke bizim değil ki ya, şu an bizim değil bu ülke arkadaş, işgal altında, işgal.
şu videoyu bizi yönetenler izlese şunu sorması gerekiyor. Ya bu ülkenin insanını biz nasıl bu hale getirdik ya? Nasıl bu hale getirdik abicim ya?
Yabancılaştırdılar bizi.
Nasıl?
25 bin lira, 30 bin lira kira kimin yüzünden oluyor? Ya ne yüzden oluyor ya Allah aşkına ya? 15 milyon, 20 milyon insan getirip sokarsan bir ülkeye. Ya şu Bursa'da en az 1,5 milyon yabancı var. 1,5 milyon çıksa buradan biz rahat yaşayamayız mı? Ha? Soruyorum yani, yalan mı söylüyorum ya?
Ben 30 sene diyorum size yurt dışında yaşadım. Ben Arabistan'da veya Libya'da gördüğüm zulmü belki Filistinler görmemiş onu ya. Bir işe giderken en az 4-5 sefer aramalardan şeylerden ama bizim ülkemiz şey gibi, yol geçen hanı gibi. Kimin ne olduğu belirsiz. Acaba katil midir? Acaba nedir? Hırsız mıdır?
Olan nutkum tutuldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ülkede askerlik yaptım.
Polis
Selamünaleyküm.
bir sefer şeyimizi kesti. Terbiyesize bak.
Ya kötü bir şey söylemedi de gel bir şey söyle be arkadaş.
Evet.
Tamam aleyküm selam diyelim yani biz de. Şimdi sen bu ülkede askerlik yaptın. Ben bu ülkede askerlik yaptım. Askerlik yaptık değil mi? Bu
19 sene askerlik gittim.
30 sene döviz taşıdım.
ülke, bu ülke bizim. Yani
Aynı zamanda. Evet, askerlik yaptık şükürler olsun. Her şeyi yaptık.
böyle yaşamayı hak ediyor musunuz abi? Bu duruma gelmeyi hak ediyor muyuz?
İnan bak ben ekonomi yönden çok fazla hiç kafama takmıyorum. Yani ben diğer yönlerden yani ülkemizin bu hale gelmesini çok üzülüyorum. Yani ben ekonominin öyle ülkemin şartları bana 5000 lira maaş vermeye uygunsa ben ona razıyım. Yeter ki yani kalkınalım, yeter ki şey yapalım ama artık bizim ne hastaneye gidebiliyoruz. Bak 6 aydan beri şu şeyle, yağ bezesiyle 6 aydır şey gidiyorum, fakülteye gidiyorum.
Randevu alamıyorum.
Randevu alamıyorum. Parayla aldım bir kısmını. Falan. Bana 4 ay bir ultrason için şey verdiler, gün verdiler. Ondan sonra paralıya çevirdik. Bir ay sonra aldık onu. 6 aydır gidip geliyorum. Bir ay sonra işte ameliyat olacağım. Efendim hastaneler, efendim şu.
Ama otel konforunda otel yaptılar işte. Daha ne istiyorsun?
Hiç zor.
Nankör olmayın, şükredin diyorlar ya.
Hiç. Evet, evet tabii tabii.
Şükredin diyorlar abi.
Biz Afrika ülkesi miyiz ya? Allah aşkına biz Afrika ülkesi miyiz ya? Yani bizim, ya ne oldu ya şimdi soruyorum size, geldikleri zaman Bursa 1,5 milyondu, şimdi oldu 5 milyon. Yaptı bir şehir hastanesi, kapattı kaç tane hastanemizi kapatıyor. Yani ne fark ediyor ki ya?
Abicim teşekkür ederim. Nutkumu tutturdun. Yemin ederim var ya.
İster mi? İnsan istemez mi?
Yani
Yani biz ülkemizde insanca yaşamak istiyoruz yani başka hiçbir şey değil ya.
bu kadar diyorsun. İnsanca yaşamak.
Ya ben demiyorum ki açım, şuyum, buyum, onu da demiyorum ama yani bu ülkenin gidişatı doğru bir gidişat değil ki ya.
Ya zaten aç aç. Zaten açlık nedir bunu defalarca anlatıyoruz. Bunlar açlığı Afrika'daki gibi zannediyorlar herhalde.
Evet.
Öyle olalım istiyorlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Ay sonunu getiremiyorsunuz çünkü
Ben 65 yaşındayım. Hala daha inşaatçıyım. Hala daha inşaatta çalışıyorum. Vallahi billahi.
Karadenizlisin galiba. Karadenizli.
Karadenizliyim, Trabzonluyum ben.
Hı, genelde Trabzonlar sever Sayın Erdoğan'ı. <laughs>
<laughs> Hayır, ben <laughs> memleketimden üstün hiç kimse olamaz yani mümkün değil.
Ama çok üzüncü biliyor musun? O söylediğin şey benim şurama oturdu. Dedin ya vatanımdan soğudum.
Evet, açık söylüyorum, açık söylüyorum.
Abi soğumayalım vatanımızdan. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ü biliyorsun.
Hayır, yani gene de savaş olsa gene de bu halim, evet, aynen öyle kaçmayız.
Diyor ki Mustafa Kemal Atatürk. Mücadele ederiz diyorsun. Yani bir şey olursa gideriz cepheye savaşırız diyorsun. Tamam. Dedi. Sana verdim daha önce abicim. Erdoğan'a.
İlk seçimde verdim, bir daha asla vermedim.
Bir daha vermedim.
Bir daha vermedim.
Ne oldu da uyandın?
Vermedim. Vermem de.
Ne oldu da uyandın? Nereden anladın?
Şimdi
Olsun ya abi. Erken uyanmış işte onu söylüyorum Bilal.
ilk seçimde verdim. Yeni Türkiye genelinde ilk mesela Yenişehir'de çıkardı.
Sonra niye vermedin?
İlk AK Parti.
Ha?
Bir o zaman verdim, bir daha da vermedim.
Sonra niye vermedin sonra?
Vermedim. Normalde MHP'liyimdir. MHP'yi de tamamen bıraktım.
Onu da sildin.
Bir daha da oy kullanmadım.
Tamam teşekkür ederim.
Bir daha da oy kullanmadım. Kullanmam da.
Anladım.
Şunu da söyleyebilir miyim? Ben 2015'te hani seçim oldu, koalisyona düştüler.
Söyle.
Ve o zaman ATV, onların kanalı AK Parti'nin icraatlarını anlatıyor. İşte efendim Cumhuriyet tarihinde 10 milyon metrekare toprak satıldı yabancılara. Ama AK Parti döneminde bu 2015'e kadar olan rakam 100 milyon metrekare. Ha demek ki ülkemi satarak, topraklarımızı satarak sen bu ülkeyi idare ediyorsun. Ve ben ondan sonra işte yabancıların gelişi, yol geçen hanı oluşu, şu bu işte tamamen soğuttu ülkemi.
Teşekkür ederim abiciğim.
Evet.
Vatanımızdan umudumuzu kesmeyeceğiz abi. Soğumayalım vatanımızdan. Soğumayalım değil mi? Bu topraklar, bu tarihi, bu kültür, yeraltı, yerüstü zenginlikleri her ne kadar yararlanamazsak da bizim.
Ya tabii ki bizim ya millet olarak biz koskoca Resulullah'tan övgü almış bir milletiz ama bizim genimizi de bozdular ya. Türklüğümüz de gitti ya, samimi söylüyorum ya. Türklük mü kaldı ya?
Teşekkürler abi.